Evet arkadaşlar, sizler de yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar çok güzel bir kolektifle geldim. Aklınızdaki kişinin kalbinde, düşüncelerinde, duygularında var mısınız? Bugün buna bakacağız. Sizler de arkadaşlar alma verme dengesini sağlamak için bizlere abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yoruma da aldım kabul ettim yazmayı unutmuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir alma verme dengesi olduğu için bunu sağlamamız gerekiyor ki evrenlerinde bu güzel enerji durumlarını çekebilelim. O yüzden de kolektiflerle herkes belli bir oranda arkadaşlar etkilenir. Onun bilgisini vereyim. Yani sizlere belli bir oranda etkilenme durumu sunar. Kimi arkadaşımız yüzde altmış, yüzde yetmiş etkilenirken kimi arkadaşımızı belki hiç etkilemeyebilir. Çünkü genel enerji durumuyla bakılır arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin sizler de. Almanız gereken bütün mesajları alın. Ondan sonra arkadaşlar uyumlandığınız şeyleri de alıp kabul etmeyi unutmayın. Özel açılım isteyen arkadaşlarımız da Instagram üzerinden arkadaşlar bizlere yazarak randevu alabilirsiniz. Instagram'dan da sürekli canlı yayınlar, etkinlikler ve ayrıyeten de kolektifler atıyoruz. O yüzden Instagram'dan da bizleri takip alın. Oradan da katılın arkadaşlar. Haydi bakalım sizler için niyetleniyoruz. Bakalım aklınızdaki kişi sizlere karşı ne düşünüyor, ne hissediyor? İlerleyen zamanlarda bu durum hangi aşamaya evrilecek? Enerji durumunda nasıl bir değişiklik olacak? Hemen sizler için niyetleniyoruz. Şöyle kartları da çekiyoruz güzelce. Şöyle de koyalım. Evet, ilk olarak baktığımız arkadaşlar aklınızdaki kişinin zihninde aşırı derecede olduğunuzu görüyorum. Çünkü düşüncelerinde sizden başka hiçbir şey düşünemediğini görüyorum. Sizden başka kafasında hiç kimsenin olmadığını görüyorum ve sizlere karşı gerçekten düşünce boyutunun iyi olduğunu görüyorum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi sürekli çevresindeki insanlara da artık eskiden sizden bahsetmezken sürekli şu an sizlerden bahsettiğini bizlere gösteriyor. Yani bizim sonumuz ne olur? Biz nereye varırız? Biz nasıl oluruz? Aramızdaki problemleri aşar mıyız? Yani sürekli bunları düşündüğünü bizlere gösteriyor. Ve baktığımızda bir sonraki kartımıza aslında eskiden bu kadar farkına değilmiş bazı şeylerin. Çünkü bakın güç kartımız bizlerin bir majör arkana kartıdır. Ve bizlere şunu söyler. İçindeki o potansiyel, içindeki sizlere karşı sevgi, sizlere karşı duygu, bunların aslında farkına değilmiş. Çevresindeki birçok kişi onun size aşık olduğunu biliyormuş. Onun size aşık olduğunu farkındaymış ama bir türlü kendisi bunu kabul etmiyormuş. Bir türlü bunu ortaya çıkartmıyormuş ama diyor ki artık bunu kabul ediyorum. Artık bazı şeyleri kabul ettiğini görüyorum. Duygularını kabul ettiğini görüyorum. Hissiyatını kabul ettiğini görüyorum. Sizlere karşı çekimini, sevgisini, duygularını artık kabul ettiğini görüyorum.
Ve baktığımızda bir sonraki kartımıza. Aklınızdaki kişi arkadaşlar sizinle ciddi hayaller kuruyor. Zaten geçmişte de beraber kurmuş olduğunuz hayaller varmış. İşte şuraya gideriz, bunu yaparız, şöyle yaparız, beraber şöyle yerlere gideriz. Sürekli aslında bunları düşünüyormuşsunuz, bunları hayal ediyormuşsunuz. Ama bir ara böyle hayal etmesi azalmış karşı tarafın. Bak bir ara azalmış. Ama şu an tekrardan ortaya çıktığını görüyorum. Şu an sizinle eskiden kurmuş olduğunuz hayalleri tekrar kafasında kurduğunu görüyorum. Tekrar sizleri sürekli kafasına geçirdiğini görüyorum ve bakın güncel olarak duyguları çok iyi arkadaşlar. Sizinle ilerlemek istiyor. Sizinle ciddi olmak istiyor. Sizinle birçok duygularını paylaşmak istiyor ve diyor ki ilkim ve sonum seninle olsun istiyorum diyor birçok konuda. O yüzden de aklınızdaki kişinin görmüş olduğunuz gibi güne sizinle başlamak, günü sizinle kapatmak, sizin mesajlarınızı, sizin sesinizi duyarak geçirmek istiyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten ona pozitif bir enerji veriyorsunuz. Onun hayatını iyi anlamda etkiliyorsunuz ve o bunların farkında ve önümüzdeki ikili vade süreç zarfı içerisinde sizlere güzel bir adımla gelecek arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişi evliliğe karşı bir insanken artık karşı değil. Aklınızdaki kişi evlilik süreçlerini çok fazla artık düşünmüyorken artık düşünüyor. Çünkü bakın sizinle görmüş olduğunuz gibi artık emin. Ve bu yüzden kafasındaki negatif düşünceleri ve kafasındaki sıkıntılı şeyleri arka plana atmış durumda. Artık sizinle tekrardan olma hayali, olma düşüncesi içerisinde ve bu yüzden de ikili vade süreç zarfı içerisinde sizlere adımla gelecek. Bakın özgür bir ilişki ve tutkulu bir ilişki istediğini bizlere gösteriyor. Artık önünüze bakacağınızı ve artık geçmişi geçmişte bırakmanız gerektiğini düşündüğünü görüyorum. Baktığımızda sizlere karşı ama sahiplenmesi artacak arkadaşlar bu kişinin. Yani bu biraz sizleri bunaltabilir. Birazcık sizleri böyle e, sıkabilir. Ama bunu sizi sevdiği için yapacağını görüyorum ben. Yani sizleri daha çok sahip çıkacağını görüyorum. Sizleri daha çok benimseyeceğini görüyorum. Sizlere daha çok böyle ister istemez biraz daha karışacağını görüyorum. Ama bu karışması işte gücün kimde olduğunu göstermekle alakalı bir durum değil. Sadece sizlere karşı gerçekten başınıza bir şey gelmesin. Gerçekten kötü bir şey yaşamayın. Sizleri düşündüğü için böyle olacağını görüyorum ve görmüş olduğumuz gibi bakın bir sonraki kartımızda aklınızdaki kişiyle artık ilerleme dönemi içerisine gireceksiniz. Yani ilerleyen zaman zarfı içerisinde bir ilerleme durumu, bir ciddi durum söz konusu olacak. Yani sadece flörtten ileriye gidememe gibi bir şey olmayacak. Siz sevgili olacaksınız. Ciddi bir ilişki durumu içerisinde bulunacaksınız. Hatta ilerleyen süreç zarfı arasında kendi aranızda ciddi bir şeyler bile yapabilirsiniz. Sonrasında da bir tanıdıklarla tanışma süreci olacak. Baktığımızda bir sonraki kartımıza ama karşı tarafın otoritesinin ben değişmeyeceğini görüyorum. Yani geçen kolektiflerde de hep bu şekilde çıkmıştı. Otoritesi değişmeyecek arkadaşlar. Yani o üzerindeki böyle otorite kurması, o ilişkiyi yönlendirmek istemesi, kontrol çabası bunlar arkadaşlar değişmeyecek. Bunu bilin. Ve ama baktığımızda bir sonraki kartımıza sizinle gerçek anlamda tutkuları var. Sizinle gerçek anlamda arzuları var. Sizinle gerçek anlamda bakın.
Görmüş olduğunuz gibi buradaki on iki alev ağacıyla buradaki aslında arkada duran yılanımızın aslında dış etkenler ve üçüncü faktörler engellerini gösterir. O yüzden dış etkenler ve üçüncü faktör engellerini artık arka plana atacaksınız. Artık bütün saflığınızla ve bütün benliğinizle bir olacaksınız ve artık eskiden yaşanmış olan problemleri, eskiden yaşamış olduğunuz problemleri ve sıkıntıları artık diyor ki çekmeyeceksiniz. O yüzden de size karşı hem tutkuları, hem istekleri, hem arzuları, hem de samimi şeyler istediğini bizlere gösteriyor. Baktığımızda bir sonraki kartımız ama diyor ki sen artık güçlü duracaksın. Çünkü çok yüz verdin. Çok fazla yüz verdin. Çok fazla benliğinden ödün verdin. Çok fazla e, o insan için yapmaman gereken şeyleri yaptın. Yani kırmızı çizgilerini bile aştın. O yüzden de diyor ki sana artık yeter. Artık sen de o sana nasıl davranacaksa öyle davranacaksın. Çok iyi olsanız bile, çok ciddiyete varsanız bile diyor ki sen artık kendine ödün vermeyeceksin. Vermemen gerekiyor. Verdikçe çünkü bu insan ikilemde kalıyor ve sizi kolay lokma olarak görüyor. Sizi cepte görüyor. O yüzden de sürekli bir şey olduğunda uzaklaşıyor. O yüzden sürekli bir şey olduğunda her zaman kendisini geri çekiyor. O yüzden bir şey olduğunda sürekli gidiyor, kafası karışıyor. Bu yüzden başka insanlara mutlu olur muyum diye düşünüyor. Aslında bu, bu yüzden sadece. Yani ona kaybetme korkusu yaşatmıyorsunuz. O yüzden de kaybetme korkusu ona yaşatmanız gerektiğini bizlere gösteriyor kartımız. Baktığımız ilerleyen zamanlarda tekrardan bir problem durumunuzun olacağını görüyorum. Ama her şey tam hallolacak derken, tam her şey halloldu derken gene ufak bir problem durumu olacak. Ha bu ayrılığa tekrar sürükleyecek mi sizi? Ya da tekrar aranıza problemler, engeller, sorunlar, sıkıntılar sokacak mı derseniz hayır arkadaşlar. Sadece birazcık canınız sıkacak. Sadece şunu düşüneceksiniz. Gene aynı döngüye mi gireceğiz? Gene mi aynı şeyler olacak? Gene mi aynı şeyleri yaşayacağız? Yani tam kendinizi topladınız derken gene böyle bir olayla yaşamak sizleri birazcık bunalıma sokacağını görüyorum arkadaşlar. O yüzden de görmüş olduğunuz gibi direkt adımla geldiğinde sizlere birazcık daha bu konuda tavrınızı koymanız lazım. Çünkü bakın bütün kupalarımız açıkken görmüş olduğunuz gibi ağızları ve kupa kraliçesinin kupası kapalıdır. O yüzden de duygularınızı içerisinde saklamanız gerektiğini, duygularınızı içinizde yaşamanız gerektiğini söyler bizlere. Bu yüzden de sizin duygularınızı içinizde yaşamanız aslında bu ilişkiye zarar vermez, bu insana kaybetme korkusu yaşatır. O yüzden de bunu yaşatırsak da bu insan sizden kaçamaz, bu insan sizlere takıntı hale gelir ve siz uğraşacağınıza o uğraşır. O yüzden de bunları lütfen dikkate alın. Baktığımızda bir sonraki kartımıza bu insanla bir iyileşme olacak mı ama olacak arkadaşlar. Ve kafanızdaki negatif düşünceler gidip kendisini pozitif düşünceleri bırakacağını görüyorum. Yeni bir tertemiz sayfa görüyorum. Yeni bir beyaz sayfa görüyorum. Ve baktığımızda en sonraki kartımızda görmüş olduğunuz gibi sizleri bütün güçsüzlükle yaptığı her şeyi geri verecek. Yani artık bu ilişkide eşit haklarda bulunacaksınız. Eşit şartlarda bulunacaksınız. Eşit olacaksınız arkadaşlar. Yani ne onun lafı sizlere aşırı derecede geçecek ne sizinki geçecek. Yani eşit olacağınızı görüyorum. Baktığımızda destek kartlarımız ne diyor bu durumlarla alakalı bizlere? Bakalım onların vermesi gereken mesaj ne? Desteğin yanına bu arada şaman kartı da açacağız.
Şöyle iyice bir karıştıralım. Haydi bakalım arkadaşlar, sizler için niyetleniyoruz. Sizler dediğim gibi arkadaşlar özel açılım için bizlere Instagram'dan yazarak randevu alabilirsiniz. Hemen şuradan diğer kartlarımızı da alıyoruz. İlk olarak baktığımız arkadaşlar ilk destek kartımıza bizlere diyor ki bu aralar birazcık daha sizlerin arkadaşlar dinlenmeye ve duaya yönelmeniz gerektiğini söylüyor. Yani manevi inancınızı arttırmanız gerektiğini, manevi inancınıza güvenmeniz gerektiğini ve Allah'a güvenmeniz gerektiğini bizlere gösteriyor. Çünkü o senin için en iyilerini layık biliyor. O senin için en iyilerini layık görüyor. O yüzden de sizin ruhsal uyanış içerisinde bulunacağınızı gösteriyor. Baktığımızda bir sonraki kartımıza bakın şunu söyleyebilirim. Barışçıl bir çözüm için sizlere adımla gelecek. Burada da söylüyor zaten kartımız. Sizlere bir adım verecek. Sizlere bir hediye verecek. Sizlere güzel bir şekilde aslında bir tatminlik verecek ve kırılan kalbinizi onarmak isteyecek. Çünkü bir sonraki kartımıza baktığımızda bakın mukadderat kartımız var. Sizin kadersel bir birleşmeniz var arkadaşlar. Kaderden kaçamayacaksınız. Kadersel bir zamanlama süreciniz olacak. O yüzden de ister istemez sizin bu insana yaşayacaklarınız sona ermemiş daha. Daha yaşayacağınız şeyler var ve bu da aslında üzerinizdeki baskıların, üzerinizdeki sıkıntıların, üzerinizdeki problemlerin, kara bulutların, her şeyin geride kalacağını ve tekrardan ilişki durumunuzun canlanacağını ve bir kutlama durumu içerisine gireceğinizi söylüyor arkadaşlar. Yani bu gayet güzel. Gayet güzel. Ama diyor ki sen bu arada biraz daha duaya önem ver. Birazcık daha enerjiye, enerjini olumlu tut. Birazcık daha enerji çalışmaları yap. Kendine iyi gelecek şeyleri yap. Çünkü baktığımızda bir sonraki kartımız bakın süpürge kartımız var. Bu kişi hayatındaki fazlalık olan herkesi çıkartacak. Hayatında etkilendiği, onu negatif anlamda etkileyen, onu bunaltan, onu sıkan herkesi çıkartacak ve bakın artık ikilemler sona erecek diyor. Artık net ve keskin bir karar almaya niyetli karşı taraf. Eskiden bir türlü bu niyete varamamış. Evet sürekli şey diyormuş işte tamam evet artık karar vereceğim. Hep böyleymiş ama vermiyormuş. Ama artık diyor ki verecek. İkilemler sona erecek ve bağımlılık kartımız var ve çünkü sizlerin birbirinize karşı bir bağımlılık durumunuz var arkadaşlar. Yani ne kadar kendinizi geri çekmek isteseniz bile bunu yapamıyorsunuz. Onunla alakalı bir gelişme olduğunda, onunla alakalı bir durum olduğunda, onunla alakalı bir şeyler olduğunda ister istemez kendinizi oraya veriyorsunuz. Kendinizi geri çekemiyorsunuz. O yüzden karşı taraf da aynı diyor. Ve baktığımızda artık daha da bilge ve olgun bir yapıya dönüşmüş. Artık ister istemez birazcık daha düşünerek hareket ediyor. Yani sadece o an ne hissederse o an böyle fevri hareketlerde bulunmuyor.
Ve sadece bilinçaltında yazan biraz korkular var. Sadece birazcık da kafasına bazı şeyler oturmamış. Ee, bunun için de birazcık daha zamanı ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Bu zamanına verirsek gerçekten çok güzel bir gelişim durumu mevcut. Baktığımızda şaman kartlarımıza bizlere diyor ki bu insan sizin hayatınız için, sizin için elinden geleni yapmaya hazır ve birçok küllerinizden yeniden doğacaksınız diyor. Çünkü sizleri birbirinize bağlayan görünmez ipleriniz, görünmez bağlarınız var diyor. Ve o yüzden de birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz. Birbirinizi ne olursa olsun, ne kadar bakın bir taraf zıt bir taraf pozitif de olsa bu şekilde de bağlanıyorsunuz ve birbirinizi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Yani elmanın iki yarısısınız. Biri olmadan diğer olmaz, diğer olmadan diğer olmaz. Aynı bunun gibisiniz. Ve baktığımızda bakın bir sonraki kartımıza diyor ki ne kadar kalbinizi yaksa da, kırsa da, yok etse de ama kalbiniz hala onun için atıyor. Onun da kalbi sizin için atıyor ve artık bütün duygularını, bütün düşüncelerini, bütün her şeyi sizlere vermeye hazır. Maddi manevi her şeyi vermeye hazır. O yüzden de geçmişte o sakladığı duygular, geçmişte o sakladığı düşünceler, geçmişte o sürekli para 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 kariyer kariyer diye düşüncelerinin artık hiçbir umurunda değil. Artık tek umurundaki olan kişi sizsiniz arkadaşlar. Ve ilerleyen zamanlarda sizlere karşı enerji durumunun da yükseleceğini görüyorum. Genel olarak gayet pozitif bir açılım oldu. Ee, sizlerin de belli bir oranda etkilendiğiniz olayları da arkadaşlar aldım kabul ettim yazmayı unutmuyorsunuz. İnşallah uyumlanabileceğiniz güzel bir kolektif olmuştur sizlere de. İnşallah beğenmişsinizdir sizler de. Gene arkadaşlar merak ettiğiniz şeyler de olursa e, buradan açıklama kısmına da yazabilirsiniz. Bizlere de yazabilirsiniz. Elimden geldiğince de o konuda da e, mesajlarınıza bakmaya çalışıyorum. Özel açılım için de arkadaşlar açıklama kısmına Instagram linkini bırakıyorum. Oradan bizlere yazarak randevu alabilirsiniz. Hepinize şifa olsun diliyorum arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olması dileğiyle hayırlı günler diliyorum.